Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tavuklu şehriye çorbası yapacağım. Kış günü de çok çok iyi gelir bu soğuk havalarda. Buraya 2 litre kadar suyumuzu aldım. Tavuğumuzu yıkadım ve suyumuzun içerisine bıraktım. Şimdi tuz ilave edeceğim ve ocağa alacağım. Daha sonra sebzelerini doğrayacağım ve yapımına devam edeceğiz. Biraz daha su ilave ettim. Şimdi ocağımızı açıyorum. Önce tavuk pişip soğuyacak. Daha sonra yapımına geçeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar tuzum var. Tuzumu ilave ediyorum. Tencerenin kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Sebzelerimizi doğrayacağız. Şimdi bir tane küçük boy soğanım var. Bir havuç var. Çok az da bir maydanozumuz var. Bunları da doğrayıp hazırlayacağım. Çok ince doğramamız gerekiyor ki içerisinde soğan pek belli olmasın. 2 diş de sarımsağımız olacak. Tavuğumuz pişiyor. Tavuğumuz soğuyunca didikleyeceğim. Ondan sonra çorbanın yapımına başlayacağım. Bu şekilde devam edeceğim. Sebzeleri doğradım. Havucu da rendeledim, hazır. Bir kaşık tereyağı ilave ettim. Tereyağımız eridi. Şimdi doğradığımız bir adet soğanımızı kavrulması için tenceremize aldım. Ocağımız yanıyor. Açık tenceremizin altı. Soğanımız hafif bir kavruldu. Şimdi havucumuzu ilave ediyorum. Havucumuz da biraz rengini salarsa sarımsak ilave edeceğim. Yağ biraz rengi çıksın havucun. 2 adet sarımsak ilave ettim. Bunun da biraz kavrulsun. Çok güzel bir çorba oluyor. Kış günü hastalansak şifa, misafirlerimize ikram edebiliriz. Her türlü bu çorbayı tüketebiliriz. Bir yemek kaşığı unumuz var. Bunu da güzelce kavuracağız kokusu çıkana kadar. Daha sonra tavuk suyumuzu ilave edeceğiz.
Unumuz kavruldu. Önce soğuk su ilave ediyorum. Bir su bardağı. Ocağın altını biraz kısıyorum. Unumuz topak topak olmasın. Bir su bardağı daha su ilave edeceğim. Soğuk su. Şimdi tavuk suyumu ilave edebilirim. Kapağı kapatıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Çorbamız kaynamaya başladı. Tuz ilave etmiştim tavuk pişerken. Bir miktar yine ilave ediyorum. Tavuğunu ilave ediyorum. Bir çay bardağı tel şehriye ilave ediyorum. 10-15 dakika kadar kaynayınca pişmiş olacaktır. Şifa çorbamız pişti. Şimdi bir yarım çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Ocağı kapatıyorum. Üzerine maydanoz ilave edeceğim. Birkaç tane. Çorbamız hazır. Maydanozumuzu da ilave ettim. 10-15 dakika bir dinlensin. Kapağını kapatıyorum. Daha sonra tabağa alacağım. Şifa çorbam çok çok güzel oldu. Kıvamı da harika. Şimdi tabağımıza alıyorum. Rengi çok güzel oldu. Sapsarı. Havuç tam olarak suyun rengini verdi suya.
Lütfen bu çorbayı yapın arkadaşlar. Kış günü de olsa, baharda olsa, yazda da olsa her mevsimde sofralarımıza bulunduralım. Bu güzel nefis tadı ve sağlık dolu bu şifalı çorbamızı çocuklarımıza, kendimize, eşimize, dostumuza yapalım. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.